Hepiniz hoş geldiniz. Atıksız Tarifler mutfağındayız. Hiçbir yemeğin çöpe gitmesine izin vermiyoruz. Son kullanma tarihi geçmeyen bütün malzemeleri mutfağımızda değerlendirebiliyoruz. Meyve ve sebze kabuklarından, artan yemeklerden, sebze köklerinden faydalanıyoruz ve enfes yemekler yapıyoruz. Merhabalar, Atıksız Tarifler mutfağında bugün kağıtta sebzeli levrek yapıyoruz. Mutfağımızda en çok karşılaştığımız problemlerden biri birçok sebzenin tek tek kalması ya da yarım bir biber ya da küçük bir havuç kalması ama bunlardan bir türlü uyumlu bir yemek çıkaramamamız. Genellikle böyle tek tek kalan sebzeler bize ne yapacağım diye düşündürmüştür. Ben de bu elimde kalan tek kırmızı biberim, havucum, yarım kabağım ne varsa hepsini bir güzel alıyorum. Kendi zevkime göre, damak zevkime göre jülyen bir şekilde doğruyorum. Bu sebzelerle en güzel neye gider diye düşündüm. Dedim ki güzel bir levrek ve sebzeler kağıtta buluşurlarsa enfes bir yemek olur. Siz tercih ederseniz, daha hafif bir ürün olsun istiyorsanız, yemek olsun istiyorsanız mutlaka bunları hafif çok az suda haşlayarak da kullanabilirsiniz. Şimdi bir de misket limonum var. Güzel balığa yakışan aromatik bir lezzet katacak, hafif mayhoş bir lezzet katacak. Limon dilimlerimi de hazırladım. Taze soğanlarım var. Taze soğanlarımı da rastgele doğruyorum. Hemen hemen aynı boyda olmak üzere kenara alıyorum. Ne yaptım? Havuçlarımı arkadaşlarım soyacakla böyle uzun uzun soymuş, hatta daha doğrusu doğramış oluyorum. Bakın bunların hepsini yemeğimizin içinde kullanacağız. Böyle bir soyacağınız olduğunda havuç biliyorsunuz ki zor pişen, sotelenirken de sert olduğu için en son yumuşayan ürünlerden bir tanesidir. O yüzden bizler yemek yaparken çok dikkat ederiz. Önce yumuşak malzemeleri sonra havucu atarsanız havuç sert kalır, yumuşak malzemeler erir. O yüzden ben ne yapıyorum? Önce havuçları atmak istiyorum ama bu yemekte de bu riski almamak adına soyacakla incecik havucumu rendeler gibi uzun uzun şeritler halinde çekip soyacakla ince bir şekilde bıçakla da doğradım. Öncelikle biberlerimi koyuyorum. Bakın çok eritmeyeceğiz. Mutfağımızda yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi biberlerin çok pişirilerek etli kısmının erimesi, o kabuğunun kalması. Hemen aroma versin diye birkaç tane limon dilimi ayırarak diğer limon dilimlerimi de tencereme attım. Kabaklarımı atıyorum. Havuçlarım incecik olduğu için kabaklar hafif renk alınca havuçları atacağım.
Evet, kabaklarım da renk almaya başladı. Hafif zeytinyağı koyuyorum yine buraya. Zeytinyağı da güzel aroma veriyor. Zeytinyağı kullandım çiçek yağı yerine. Evet, hafif kabaklar da renk almaya başladı. Burada önemli husus şu: asla ve asla sebzeleri eritmiyoruz. Bakın incecik soyacakla çektiğim o incecik havuçlarımı da içine attım. Şimdi onlar da hafif yumuşayana kadar iç harcımı, balıkların altında kullanacağım harcımı pişiriyorum. Biraz tuz, biraz karabiberle lezzetlendiriyoruz. Evet, karabiberimizi de çekelim. Tuzumuzu karabiberimize lezzetlendirdik. Bunu da yine karıştırıp eşit miktarda bütün lezzetlerin karışmasını sağlayacağız. Tenceremde bütün karışım pişti. Artık ocağımı kapatıyorum. Niye tekrar edeyim? Yine tekrar tekrar söylüyorum. Burada fırında da pişeceği için bu ürün sebzeleri erimemesi adına biraz yumuşadığında ocaktan aldım. Levreklerim var. İsterseniz ikiye ayırın, isterseniz burada benim yaptığım gibi dilim dilim yapın ama tavsiyem çok küçük bölmeyin. Şimdi bir tepsiye koyduğumuz fırın tepsisi kağıdını, bir yağlı kağıdı aldık. Dikdörtgen şeklinde kestim. Onun ortasına sebzelerimi soteledim. Sebzeleri koyuyorum. Sebzelerin üzerine balık. Ben levrek kullandım. Siz isterseniz somon kullanın, isterseniz lagos kullanın. Ne balığınız varsa kullanabilirsiniz. Sebzelerimin üzerine balıklarımı koyuyorum. Şimdi biraz da balıklarıma tuz atayım. Üzerine taze soğan, üzerine biraz taze otlarımdan dereotu ki balığa çok yakışan bir ürün dereotu. Hemen bir limon dilimi koyup kağıdımı iki taraftan büzüştürerek kapatıyorum. Burada üzerine bir küp de tereyağı koyarsak çok daha lezzetli bir ürün olacak. Evet, kağıdımı tepsiye aldım. İkinci kağıdım için yine hazırlık yapıyorum. Yine ikinci kağıdımın da ortasına sebzelerimi koyup üzerine balıklarımı yerleştirmiş olacağım. Bakın ne kadar canlı, ne kadar diri duruyor benim sebzelerim. Tamamen eritirsek balık kolay pişen bir ürün. Fırında 20 dakika sürmeden 15-16 dakikada pişecek. Ama yine de 180 derecede pişireceğimiz için o sebzeler erimekle karşı karşıya, erime riskiyle karşı karşıya kalabiliyor. Bu yüzden bu riski almıyoruz. Tavamızda, ocağımızda çok az renk alana kadar karıştırıyoruz. Bakın tereyağı küplerini de aralarına koyuyorum. Damak zevkine göre sarımsak da ilave edebilirsiniz tenceredeki kavurma aşamasında. Artık fırına gitmeye hazır. 180 derece ısınmış fırınıma balıklarımı götürdüm. 15-16 dakikada kağıtta balıklarım pişmiş oldu. Evet, şimdi de güzel bir sunum yapmak için kağıdıyla birlikte balığımı tabağıma koyuyorum. Şöyle kenarından kağıdımızı yırtıyoruz ki yerken de kolaylık olsun. Yanına salata her zaman en çok yakışan üründür. Balık denince akla salata ve soğan gelir. Hemen taze yeşilliklerimden, karışık Akdeniz yeşilliklerinden kağıtta balığın yanına Akdeniz yeşillikleri olmazsa olmazlardan, yine söğüşlerden Salatalık, biraz da domates koyalım. Yanına soğanımızı da koyduğumuzda enfes bir sıcak ana yemek olacak. Ne yaptık böylelikle? Dolabımızda kalan öyle tek tük sebzelerin hepsini değerlendirmiş olduk. Hepsini lezzetli bir yemeğe dönüştürmüş olduk. Misket limonumuzdan da bir dilim daha koyduktan sonra artık servis için hazır hale tabağımız geliyor. Mor soğan burada çok önemli. Kırmızı beyaz soğan kullanmayı ben tercih etmiyorum. Mor soğan balığa en çok yakışan soğan çeşidi. Evet bakın mor soğanlarımı da ince ince doğradım. Hem renk olarak tabağa zenginlik katacak, hem aroma katacak, lezzet katacak. Kağıdımızı da düzeltelim. Artık servis hazır. Herkese afiyet olsun. Ellerinize sağlık diyorum.